Koca başın başının kopartıldığını izledim ben. Dirilişte. Nasıl izledim? Şimdi bizim Sel- Selçuklu ağası, Osmanlı ağası mübarek Ertuğrul'umuz geliyor böyle yavaş yavaş. Ondan sonra bir çalıyor kılıcı. Adam böyle duruyor. Kılıç çalındı ama siz kesik başsınız, farkında değilsiniz. Kesilmiş başlar, doğranmış vücutlar. Hazreti Muhammed onu diyor. Adamı yaşıyor zannediyorsun. Adamı başı boynunda, gövdesinde zannediyorsun. Kesilmiş baş, biraz sonra pış diye düşecek, kanlar fışkıracak, adam böyle olacak. Vallahi billahi tallahi. Kur'an'la tanışan, Kur'an'la yaşayan, Kur'an'la yol alan bir topluluk bile bile onunla yaşadığı hayata kasıtlı son verirse o toplumu Allah ot gibi biçer diyor Hazreti Muhammed. Mübarek peygamberimizin en etkileyici vurucu ifadesini. Dedi ki Allah'ım sen Muhammed'ini sevdiğin müddetçe, sen Muhammed'inden razı olduğun müddetçe yaşadığı hiçbir şeyin önemi yok. Silmekte olduğum kanlarımın da önemi yok. Kurban olduğum Allah'ım, yeter ki Muhammed'ine sevdiğini söylemeye devam et. Razı olduğunu duyayım ben. Yaşadığım hiçbir şeyin önemi yok. Eğer onun izindeyseniz ne balkondaki çayınızın, ne çay gibi akan kanınızın, ne rahat koltuklarınızın, ne ayak altında linç edilen Bilallerin, linç derecesinde ezilen Bilallerin konumunda olmanızın hiçbir şeyin önemi yok. Bunlar hep arızi şeylerdir. Ölünce hepsi sıfırlanacak arkadaşlar. Geçici zevklerin de, geçici acıların da önemi yok. Yeter ki onun sana dostum deyişi, sana verdiği o güzel sıfatı dünyada koru, ahirette onun ni'mel abd makamına yüksel. İlmini koy kenara, paranı koy kenara, rütbeni koy kenara. Allah'a adam gibi dön, senin kayıtsız, şartsız kulunum. Emret kılarım, emret zikrederim, emret zekat, emret cihat, emret, emret Allah'ım. Yeter ki sen emret. Özet budur kardeş. Ne öyle yan yan bakarsın? Allah'ım bir şeye yasak demişsen Arapça, haram demişsen yani, olmaz demişsen kesinlikle aklıma, fikrime, yüreğime, vicdanıma ondan hayır yok. Onun için sen ona yasak demişsindir. Yapmam kurban oldum deyiver ya. Zor bir şey midir arkadaşım ya? Onsuz da olur. Alkolsüz de olur. Faizsiz de olur. Zinasız da olur. Bıçak yalansız da döner, güzel örtülü de olur. Örtüsüz de olur. Ama örtülü olur deyiver kardeş. Allah boz yemişini oluver. Ana ne utanıyorsunuz?
Adamlar bonzai pazarlıyor, utanmıyor. Türkiye Cumhuriyetlerden getirdiği, Tayland'dan getirdiği karılara pazarlıyor, utanmıyor. Bu millet içinde bağışlayın, yol kenarlarında oğlanlar tırların önünü kesiyor. Neydi belirsiz çift dikiş çalışan vatandaşlar kendisini pazarlıyor, utanmıyor. Doğum yaptığı yere kadar açık geziyor, streçinde bütün çizgiler meydanda, utanmıyor. Adam Amerika ile işbirliği yapıyor, seni bombalıyor. Şimdi mahkemelerde hakimlerle dalga geçiyorlar. Şerefsizler topluluğu utanmıyorlar. Sana trilyon kere yazıklar olsun. Sen Allah'ı anlatmaktan utanacaksın ya. Sen şu vatanın kök aslanlarına, asli unsur ve değerlerini, biricik atanı, biricik değerlerini, bu dini mübin İslam'ı göğsünü gere gere yaşayacaksın. Ve bu insana çatır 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 hiç ne yuhları duyacaksın, ne alkışlara bakacaksın, ne aldığın dualara, ne beddualara bakacaksın. Allah için paranızı acımayın. Allah için zamanınızı acımayın. Allah için bedenlerinize acımayın. Acırsanız murt gidersiniz, murt. Şehit olmaya niyet edin. Şehit ol. Hızlı yaşa, genç ön, bedenin yakışıklı olsun. Hayır. İbadet et, cihad et, şehit ol, bedenin çürümesin. Böcekler gelsin, eyvah bu yenecek bir et değil galiba. Özel koruma desin, gitsinler. Kırk ayaklar yanaşamasın, yılanlar yanaşamasın, akrepler yanaşamasın. Hiçbir hayvan yanaşamayacak. Toprak bile yiyemeyecek. Niye bedenine acıyorsun sen? Acıma bedenine. Seccadedeki görevini güzel yap. Acıma bedenine, gözlerinle her gün Kur'an'a bir deyiver. Acıma bedenine, dilin bol zikretsin. Acıma bedenine, terle. Acıma bedenine, bir Müslümanın yükünü omuzlasın. Hanımlarda dokuzda on iki, en son on iki. Maksimum bu yaştan itibaren örtünmesi lazım. Kiminiz okul dediniz, kiminiz çalışmaya dediniz, kiminiz sosyal çevre dediniz, kiminiz konjonktür dediniz, dediniz de bir şeyler dediniz. Kiminiz bir bez parçası, kiminiz furuat, teferruat olmasa da olur diyen diyene ya. Herkesin dişi İslam'a geçiyor. Herkesin dili İslam'ı yaralıyor. Müslümanın dili bile. Allah bir tek soru soracak. Sen Ahzab suresini okudun mu hanımefendi? Okudum ya Rabbi. Nur suresinden yolun geçti mi? En azından Ramazan'da geçmiştir. Geçti. Orada felyadır ne? Bir humurihinne. Humur, ört, başörtüsü. Başörtüsü geçti mi? Geçti. Celabip geçti mi? Cilbap, çar, çarşaf olaraktan dört tefsir bunu böyle alıyor. Arkadaşlar, bu ayetleri gördün mü hanımefendi? Gördüm. Niye örtünmedin?
Allah'a ne cevap vereceksin? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bu ayet Kur'an'da bir aksesuar mı sizce? Sizi kesinlikle diyor Allah. Kesinlikle ben Allah'ım Rabbinizim. Kesinlikle sizi imtihan edeceğiz. Havf, korkutacağız. Korkacaksın. Hmm. Açlık, yokluk göreceksin. Vel cu'i. Midelerin de en güzelini, en temizini, en pırıl pırılını taşıyan peygamberin midesi aş ekmek görmedi, sen sürekli geğireceksin. Açlığı tadacaksın. Allah'a giden birisi olarak toparlanın. Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi. Cehennem var, istediğiniz kadar sallayın. Hutama, sakar, sair, hepsinin tek özelliği var. Allah söylüyor ateş, ateş, ateş. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti, tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Ne olur. Secdede ölün, duada ölün. Ya şu insanların gömeceksiniz, gömüleceksiniz. Ebedi ve ezeli olan Allah'tan bahsedin. altı bin altı yüz altmış altı ayet Kur'an'dan bahsedin. Müslümanın Müslümandaki altı temel haktan birisi de bence listenin en önemlisi ve can alıcısı ve en zoru. Yakın mesafeden en uç noktaya kadar zulme uğrayan Müslümanın, mazlumun yardımına koşmak ve onu zulümden kurtarmak. Myanmar'dan bize ne? Kafirsen sana ne? Filistin'den bize ne? Müşriksen sana ne? Afrin'den bana ne? Münafıksan evet sana ne? Vatan hainiysen doğru sana ne? Zerre kadar Allah'a imanın varsa, zerre kadar imanı olan Müslümanların yanında olacaksın. Hayvan hayvanken laf anladı Allah'ım. Ne diyeyim ben artık? Tıkandım demişler. Ne oldu bu millet? Aynen bu millete ne oldu? Femali haulal kavm. Kelime kelime. Bu millete ne oldu ya Rabbi? Kurban oldu.
La yekâdûne yefkavûne hadise. Laftan sözden anlamıyorlar. Eh, ikindi de okunuyor, akşam da okunuyor. Haksız mıdır şimdi bunu okuyanlar? Allah'ım, gavur desem gavur değil. Müslüman desem niye camide yok bu esnaf? Üstelik piyasa durgun. Müşteri de gelmiyor. Yavrum sen dükkana bak diyebilir. Sekreter bey lütfen. Ben şu Sultanahmet'te Mavi Çinli camide bir doya doya bir namaz kılayım. Bir de güzel yalvarayım Allah'a. Üzülmediklerini mi zannediyorsunuz? Üç kişi de kıldıkları için çok mu keyif alıyor bu hocalar zannediyorsunuz? Gideceksiniz. Torun sevemeyeceksiniz. Mezun olmadan öleceksin. Tezkere almadan öleceksin. Emekli olmadan, eleğini duvara asmadan, organik tarım, koyun gübresiyle hıyarını, domatesini, biberini böyle ekip de ondan sonra gel keyfim gel köydeki klasik basit köye veyahut da lüksiyattansanız imkaniyat bolsa böyle yazlıklı günler hayali ihracattan daha uzak sana. Geç onları sen. En kestirmeyi söyleyeyim ben. Her an ölüme hazırlıklı olun. Cennete koordinatlamaya çalışın hayatınızı. Niyetinizi düzeltin, ameli düzeltin, insanlarla ilişki düzeltin. Alemlerin Rabbi Allah ile aranızı bulun. Her an geldiğinde hazırım demenin yoluna bakın siz. Evet türlü hayallerle uğraşmayın. İpliğe hayali işler dizmeyin. Kardeşlerim. Benim peygamberim vefalı mı? Hiç adam değiştirmemiş. Yola çıktığın, ilk yola çıktığın adam yanında mı senin? Değil. Adam değilsin işte sen. Adam değilsin. Hikaye boğmayacaksın. Zuhurata gömmeyeceksin. İnsan rüyayla yönetmeyeceksin. Benim duam batırdı, benim duam ihya etti gibi kendini fasulye gibi piyasaya çakmayacaksın. Sen kimsin ki duan ne diyeceksin kendine? Oturun oturun yerde. Bu alem biz duayla yönetmeye gelmedik. Gece dua, gündüz davet. Hava gibi olacaksın güzelim, hava gibi. Görünmeyeceksin ama yaşatacaksın. Güneş gibi olacaksın. Kimseye yük olmayacaksın. Süzülüp gideceksin ama ışıtacak ama ısıtacaksın. Toprak gibi olacaksın. İşeyecekler ama bitireceksin. Karnını doyuracaksın. Duyduğunda üzüleceği şekilde onları arkadaşlar kötü yönleriyle insanlara anlatmayın. Aranızdaki perde kalkmasın. Yüz göz olmayın. Ama yuvarlak bir dua isteyin. Herkes ki bizim de çoluk çocuk imtihanımız var. Allah aşkına dua edin. Ciddi imtihanlarımız var diyerekten şöyle bir yuvarlak bir dua alırsınız. Konuyu özelleştirmezsiniz. Yaptığı, ettiği veya yapmadığı, etmediği şeylerin adını vermezsiniz. Evlatları hakkında da insanlar şunu bilsin lütfen. Evlatları hakkında da insanlar şunu bilsin lütfen. Evladınızın da gıybeti olur. Benim çocuğumdur. Hayır, o Allah'ın kulu.
Ama senden yaratmış Allah onu. O da Allah'ın müstakil bir muhatabıdır. Dolayısıyla onlar hakkında, eşiniz hakkında o benim nikahlımdır. Haklısınız ama o Allah'ın bir kuludur. Hatta görgü tanıkları diyorlar ki annelerimizi deveye bindirirken kendi dizini merdiven yapardı. Çökerdi, Safiye buraya bas sonra deveye bin derdi. Peygamberimiz dizini merdiven yaparmış sevgili eşlerini araca bindirirken. Siz şimdi direksiyonu kurulup oturacağınıza önce arabayı çalıştırın, el freni çekin, hanımınızın kapısını açın, çarşafını güzel toparlayın, tamam mı? Eliniz falan sıkışmasın, çocuklar yerleşti mi? Ondan sonra nerede kaldın? Al aşka bir kurşun, al geçimsizliğe bir yumruk. Öyle yok. Kapıyı açacaksın, bindireceksin. Sonra kibarca herkesin el ayağı belki kapıda sıkışmış, telaş yok. Acele işe hastane karışır, ambulans karışır. Ben espri yapmıyorum. Dizini merdiven yaptığını sahabe söylüyor, sahabe. Emrediyorum, bas buraya bin. Pekala Peygamber Efendimiz vefat ettiği zaman hangi yastıktaydı başı? Hazreti Ayşe annemizin, o sıcacık anneciğimizin, o mübarek, kibar, nazik, nazenin annemizin dizinde vefat etti ya. Dizinde vefat etti. Şimdi bunu yaptınız. Yemin ederim Peygamberim diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, daha taraflar ayrılmadan ikisi de günahlara dökülür. Bugün bu tokalaşmayı yapın. Herkes yanındaki tokalaşsın. Şak yapın. Herkes çabuk. Herkes çabuk. Uzun saç. Sen de buraya gel. Pos bıyık. Tamam. Bir dakika. Herkes birine selam versin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tutsanız elinizi ya. Herkes tutsun. Allah'ın safları. Tuttunuz mu? Tuttunuz. Nasılsınız en birbirine? Nasılsınız? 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 Sonra gafarallahu ses gafarallahu lena ve lekum. Sonra elinizi yavaşça bırakın. Bitti. Sen Müslümana namaz kıl diyemiyorsun. Sen Hazreti Muhammed'e benzemek için öğüt veremiyorsun. Sen Müslüman bir hanıma tesettür, Hazreti Ayşe, adınız Ayşe galiba ve Fatıma, Fatıma annemiz gibi olsanız size daha yakışan bu değil midir diyemiyorsun. Sen Müslümana ortak imani değerlerinden konuşamayacak kadar sinmiş öyle bir ötleksin, kusura bakma. Daha Müslümana Allah'tan bahsedemiyorsun. Evladınla konuşamıyor, torununa rica edemiyor, yeğenine yavrucuğum diyerek tatlı tatlı Allah'tan bir şöyle bir sabah rüzgarı. Adam homoseksüelliğin propagandasını ekranda rahat rahat. Dünyanın en çok hacca ve umreye adam gönderen ülkenin çocuğu olarak ya. Beni bunu, bunları konuşmak hakkım değil mi? Ha gayret kardeşlerim deyip aslına dönmenizi teklif etmek. İnsanları tekrar silkeleyip senin atan, senin kökün, senin değerin, senin aslın.
Bir şempanze değil, Adem'e kadar dayanır demek benim ve senin ve onların ortak işimiz değil midir? Ya bana söyler misiniz? Makineye bağlanmış, fişi çekilecek hasta gibi. Bitkisel bir hayat, komaya girmiş. Yoğun bakım ünitesinde. Ölmediği için canlı diyorsunuz. Ama fonksiyonlar devrede mi? İşitemez, konuşamaz, yürüyemez, tepki veremez. Sana böyledir. Komada bir ümmetle karşı karşıyasınız. Ne caminin hakkını veriyor, ne Kabe'nin hakkını veriyor, ne kitabın hakkını veriyor, ne seccadın hakkını veriyor. Zikir anlamında söylüyorum, alet olarak değil. Ne tesbihin hakkını veriyor, ne tesettürün hakkını veriyor, ne kaymak gibi Muhammedi ahlakın hakkını veriyor, ne cephenin hakkını veriyor. Komada bir toplum. Kımıldayan yok. Ne ezanlar uyarıyor, ne kandiller aydınlatıyor, ne Ramazanlar canlandırıyor bu insanları ya. Görmez misiniz? Komada bir toplum. Fişi çekilmesi tartışılan bir noktaya gelmiş adam. Çekelim mi çekmeyelim mi? Hareket yok. Ölü, sanki ölü bir toplum.
Sizi çekti. Vallahi billahi tallahi ateş dudağında dans ediyorsunuz. Gidişat pek o kadar parlak değil. Eğer bir haramın üzerindeysen, bir günahın üzerindeysen, bir zulmün üzerindeysen, Allah'ın farz kıldığı bir ibadet sallayarak yaşıyorsan, sen cehennemdesin ama ölmediğin için girmedin. Tek engel ölüm. Kimileri de cennette ama ölmediği için girmedi. Ebu Bekir'in fil cennet ve Ömer fil cennet ve Osman fil cennet ve Ali'nin fil cennet ve Talhat fil cennet ve İbn Zübeyir fil cennet ila ahirihi. Ebu Bekir cennettesin. Ömer sen de öyle. Osman'ım sen de öyle. Ali'm aslanım sen zaten öylesin. Zübeyir, Sa'd, Said, Abdurrahman gözünüz aydın cennettesiniz. Ama biz Medine'deyiz ya Resulallah. E sabredin, ölmek lazım. Kimileri ölmediği için cehennemde değil. Vallahi cehennem. Namaz imanlı adamları ilgilendiren bir konu. İman olmayanlarla namazın, namazı olmayanlarla imanın neredeyse o kısma söylüyorum. Alakası yok. Ağır değil mi? Evet ağır, haklısın. Akimus salate ve la tekunu minel müşrikin. Namazınızı kılın, müşriklerden olmayın diyorum diyor Sure-i Rum. Tehlikeli bir ibadet kardeş. Elinde salladığı ilk emir oku oku. Ey çölün çocukları okuyun. Ey Orta Asya'nın evlatları okuyun. Ey Batı'nın köhne zihniyeti okuyun. Önce okuyarak Allah'ı öğrenin. Yaradanı öğrenin. Kitabını öğrenin. Cennetin cehennemin yolunu öğrenin. İnsanlığı öğrenin. Tabiatı öğrenin. Coğrafyayı öğrenin. Öğrenin, tıbbı öğrenin, hukuk öğrenin. Hepsinin yerine göre hepsine hakkını verdiği bir Eğitim, öğretim operasyonunu başlatan bir emirle geldi. Okumayanlara yazıklar olsun. Müslüman olduğu halde kendi kitabını bilmeyene yazıklar olsun. Sana ekmek haram, sana yemek haram, sana çay da haram. Kahve zaten haram sana ya. Kendi kitabını bilmeyene haram, haram bunlar. Ne biçim Müslümansın sen ya? Kendi kitabını okuyamayacak kadar cahilsin ya. Allah ile ne bağlantın var senin? Hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlat. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti, tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Elinizi öpmeye gelen yeğenlerinize bir on T L sıkıştırırken yavrum artık yaşın gelmiş örtünmen lazım diye bir şeyler hatırlatırken. Niyet ettim Allah için asker arkadaşım ziyaret edeyim, Allah için ziyarette ölün. Ne olur secdede ölün, duada ölün. Aksakallı dedecikler, iki büklüm nenecikler, kimse size sövmez ve dövmez. Toplu taşıma aracı biraz Allah'tan bahsedin. Şu insanın edebi, hayası, hicabı, namus değerleri bayağı yıprandı. Ne olur biraz tatlı tatlı nene edasıyla, dede sevecenliğiyle biraz Allah'tan bahsedin. Ne olur yalvarıyorum ya, biraz Allah'tan bahsedin ya. Müslümana da Müslümanım dediği müddetçe bile yine pek rahat bırakmayacaklar. Sabırlı olun. Eziyetlerine kazanırsınız. Katlanın, yutkunun, aslanlar gibi dininizi yaşamaya devam edin. Ben Müslümanım deme anlamına gelen şeklinize koruyun, ahlakınızı koruyun, ibadetlerinizi koruyun, gideceğiniz adreslere gitmekten korkmayın. Cami kundaklanırsa şehit olursunuz, yolunda ölürsünüz. Ve uzu fi sebili, benim yolumda eziyet çektiniz. Cami yolunda, Kabe yolunda, cephelerde, sohbet yolunda, ilim yolunda, barıştırma yolunda, sıla-i rahim yolunda. Hazreti Muhammed'e benzemenin bedelini, fotoğrafınızın bedelini ağır bir lafla, bir dazlak darbesiyle, yerdeki tekmeyle veya ağır hakaretlerle yaşarsanız Allah diyor ki tazminatınızı çok yüksekten öderim. Siz bilirsiniz. Dilediğinizi dile kadar sevin. Seni cehennemde görmeye dayanamayan bir yürek, bir peygamberle yol arkadaşısın ama sen modaları, onun sünnetini satarak modaları kabul ediyorsun. Birkaç tane çakalın, birkaç nefsinin sürtüğü olmuş sokak çakallarının ve asfalt çakıllarının Keyif için Hazreti Muhammed'i üzüyorsun. Onu darıltıyorsun. Adam mısın sen ya?
Siz Kur'an'a şu ayetle de inandınız. Kendinize gelin artık. Basit çocuk kafasını bırakın. Gölgenizi hesaba katmayı bırakın. Küçük menfaatlerde boğulmayı bırakın. Büyük işler peşinde olun. Size Allah dedi ki Bismillah. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnas. Siz tüm insanlığa çıkartıldınız. Ankara'ya değil, İstanbul'a değil, Dikmen'e değil, Keçiören'e değil, Fatih'e değil, Çarşamba'ya, Perşembe'ye değil. Cümle insanlık hedeflisiniz. İyiliği emredeceksiniz. Kötülükten vazgeçeceksiniz. İslam'ı yayacaksınız. Kendinizde ayna olaraktan hayatınıza yansıtacak, sözünüzde o hayatınızın destekçisi olacak, hayatınız sözünüzü onaylayacak. Böyle bir güzellikle diyor Allah. Sizden bunu istiyorum. Çok işimiz var. Gözümüze dizimize oturur. Ölünceye kadar eğitime, öğretime, davete, tebliğe insanları bir baba yüreğiyle, bir ana yüreğiyle kazanmaya devam diyorum. O kadar söylüyorum.
İki şey asla olmaz. Bir cimrilik. Bugün içinizde cimri varsa tövbe etsin. Onun imanından şüphe ederim ben. Kendimsem kendimden ederim. Sende iman olsaydı Allah'a güvenirdin be adi adam. Hanımına vereceksin. Hemen git cimriliğe tövbe et. Hanımını çıldırtma. Aç kesen lazım. Evladına daha benden sonra maaşına değil de neydi çocuklar harçlığına zam yap. İşveren Allah'tan kork, benden sonra maaşına zam yap işçinizin. Metin Hoca zam mı de bir elli kağıt ekle, yüz kağıt ekle, ben de şöyle bir dua alayım, tamam mı? Bu da sana Metin Hoca zam mı? Hanıma zam yap. Sizden öncekilerin hanımı, hanımları kocalarının cimriliğinden dolayı namussuz oldu diyor Peygamberimiz. Bunu biliyor muydun? Vermedin, başkaları çeldi gönlünü. Bu iş böyle oldu. Herkes senin kadar dirençli değil. Acımdan ölürüm yine değil. Benim de isteklerim var. Ben de bir kadınım. Benim de hayat, yaşam hakkım var. Böyleleri de var. Cömert olun cömert.